Günaydın, günaydın. Yeni hafta, pazartesi. Ee, bir haftalık tatil, okullar başladı. Ee, soğuk bir Ankara. İçimiz soğuk ama umutlarımız sıcak. Yani iyi şeyler, güzel şeyler olması adına sanırım e, bazen elinizde somut şeyler olmayabilir. E, soyut değerler de vardır. İşte umut gibi, iyi niyet gibi, sevgi gibi, hoşgörü gibi, empati gibi, e, iyilik yapmak gibi, insan olmak gibi, işte sevmek, saymak vesaire vesaire. E, soğuk bir Ankara'dan <laughs> yeniden günaydın, iyi haftalar diliyorum efendim. E, bugün benim de çok sevdiğim bir sanatçının e, Kızılay'a çok yakın Kocatepe Camisi, e, öğlen namazında, öğlen vakti Muazzez Abacı'nın cenazesi kalkacak Kocatepe Camisi'nden. Vaktim olursa gitmeyi çok istiyor, istiyorum. Belki izlerseniz buradan da sizlere paylaşırım. Allah rahmet eylesin. Tüm gidenlere, tüm ölmüşlerimize, tüm ölmüşlerimize, o tüm güzel insanlara. Biliyorum ki o güzel kalpler hepsi güzel yerlerdeler. Ee, o, o yüzden görüşmek üzere. Ee, evet, <laughs> az önce e, yayını çok kısa bir süre doğru durdurmak zorunda kaldım. Tam şu ışıklardan karşıya geçtim sevgili dostlar. Ee, burası da yeni biten e, Zafer Çarşısı, Zafer Meydanı önündeki belediyenin yaptırdığı bir e, gençlik merkezi diyeyim. E, şu an içerisine nasıl giriliyor bilmiyorum ama anladığım kadarıyla öğrenciler için. E, az önce ne demiştik efendim? Evet, Muazzez Abacı çok sevdiğim bir ses, çok sevdiğim bir yorumcu ve güzel bir insan olduğu söyleniyor. Ölünün arkasından zaten artık kötü söylenmez de gerçekten kötü değilse bir insan. Şurayı da şöyle göstereyim. Bayraklar ve Atatürk ile donatılmış. Şöyle önünde de girişlerimiz var. Eğer vaktim olursa dediğim gibi cenazeden de paylaşım yapmak istiyorum. Dediğim gibi <laughs> elimizde bazen somut şeyler olmayabilir. Soyut değerlere de, onlara da sahip çıkalım, onlara da sarılalım. Belki de kurtuluş oradadır. Neydi efendim soyut? Umut, iyi dilek, iyi niyet, dua, empati, hoşgörü, saygı, sevgi vesaire. Yeni haftanız güzelliklerle gelsin. Bizi izleyin lütfen.